Merhaba arkadaşlar, merhaba. Huzurlu, sağlıklı, güzel günler diliyorum. 3 Mart astrolojik gündemi, Cuma günün gündeminde gene geldim. Güzel açılar var, gergin açılar var. Dediğim gibi her gün böyle %100 iyi, %100 kötü diye bir şey yok. Her şeyin denge içinde. Eğer bir sorun, sıkıntı varsa orada bir değişim dengesi vardır. O yüzden ona göre düşünüp ona göre yolumuzu almamız daha doğru olacaktır arkadaşlar. Kız hemen yavaş yavaş bugünün gündemine geleyim. 3 Mart astrolojik gündem, Cuma gününün çoğunluğunda Ay Yengeç Burcu'nda ilerliyor. Bugün iletişim gezegeni Merkür Balık Burcu'na geçiş yaptı ve 19 Mart'a kadar burada seyrine devam edecek. Merkür ifademizi sembolize eden en genel anlatımla sembolize eder arkadaşlar. Balık Burcu evrenle uyumu ve vicdanı temsil eder. Merkür'ün Balık Burcu'ndaki seyri 15 gün sürecek. Retrosuz vicdan dilini kullanabilmemiz için bir fırsatımız var. Bu süreçte zihnimiz daha bulanık, şişli olabilir. Anlaşmalar, konuşmalar, evrak imza işleri belirsiz ve havada kalabilir. Önümüzü görmekte zorlanabiliriz. O yüzden dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Balık biraz bulanıklık verebiliyor Merkür'deyken. Daha ruhsal, manevi, yardım, ilham ve hayallerle ilgilenmek isteyebiliriz. Sanatla ilgilenmek adına çok güzel zamanlar olacaktır arkadaşlar. Yaratıcılık gerektiren iş ve meslekler için olumlu günler. Sabah gördüğünüz rüyaların etkisinde uyanabilirsiniz arkadaşlar. Gene meditasyon, güne meditasyon, ibadet, ruhsal çalışmalar yaparak başlamak verimli olabilir. Diğer yandan başkalarının ihtiyaçlarını daha empatik bir şekilde yönelebileceğimiz, yardımlaşmaya yönelik iş üretme gayretinin de daha aktif olacağı bir gündeyiz. Merkür ve Satürn 29 kavuştu. 29. derecede kavuşumda. Sahildeyiz tabii ki, insanlar yürüyor, <laughs> geçiyor. Kusura bakmayın. Merkür ve Satürn 29. derecede kavuşumda şu anda. İletişim sorunları artarken kavgaya dönüşecek ortam, kişilerden uzak durmakta fayda var. Bir gezegenin 29. derecede olması biraz zorlu bir Çok canım.
Pardon, pardon, teşekkürler. <chuckles>
<laughs> Enerji çok yoğun şu sıra, değil mi?
Evet.
Merkür ve Satürn 29. derecede olması, iki gezegen, yani bir gezegenin zaten 29. derecede olması zaten zorlu bir açı. İki gezegenin de bu derecede kavuşum halinde olması, yani çifte kavurmuş oluyoruz. Bir gezegenin açısıyla, enerjisiyle iletişim sorunları artarken kavgaya dönüşecek ortamda kişilerden uzak durmakta fayda var. Konuşmalar, iletişimler kavgaya dönüşebilir. Trafikte dikkatli olmakta fayda var. Arkadaşlar birkaç zamandır ile seyahat, ulaşım ve trafik konusunda uyarıyorum sizi, zaten görüyoruz, zaten haberlerle duyuyoruz. Baya bir trafikte, ulaşımda sorunlar çıkıyor. Şu anda yani bu gergin açılar halen devam ediyor. Ay Neptün üçgeninin etkili olduğu sabah saatleri bu enerjiyi hayli vurguluyor. Sabah saatleri Neptün üçgeni, ılımlı enerjiler hakim gökyüzünde, empatimiz güçlü. Öğleden sonra ailevi krizler, duygusal krizler yaşanabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Ay Plüton karşıtlığının etkili olduğu günün ikinci yarısında ego ve güç çekişmeleri de devreye giriyor. Şartların zorlu olacağı bir zaman diliminde olacağız arkadaşlar. Öğleden sonra 17.22'de Plüton ile karşıt açısını kesinleştiren günün ikinci yarısı zorlayıcı olabilir. Planlarımızın akışı bozulabilir. Saat 17, saat 5'i 22 geçe güç dengeleri bozulabilir. Saat 17.22 Ay Plüton karşıtlığın sonrasında Ay saat 18.15'e kadar boşlukta kalacak. Yeniden tekrar edeyim. 17.22 ile 18.15 arasında Ay boşlukta olacak. Daha sonrasında Aslan Burcu'na geçecek. Ay boşluktayken yarım işlerinizi halletmek, rutinlerimizle devam etmekte fayda var. Yeni bir şeye başlamayı önermiyorum biliyorsunuz. 17.22 ile 18.15 arasında Ay boşlukta. Dediğim gibi yarım kalan işlerinizi halletmeye bakın. Günlük rutinlerini halledin. Yeni bir şeye başlamayın. Daha sonra 18'i 15 geçe Ay Aslan Burcu'na geçiş yapıyor. Günün bundan sonrasında daha güçlü, gösterişli hissedebiliriz kendimizi. Gün bundan sonraki zamanda daha güçlü, gösterişli hissedebiliriz kendimizi. Hobilerinizle ilgilenmek, çocuklarla vakit geçirmek için iyi zamanlar. Kibir ve egoya dikkat edelim. Aslanın bu karanlık tarafı tabii ki kibir ve ego. Ay burcunda olduğu zaman bize de bu tabii ki yansıtıyor. İdari konuların ve kendini gösterme arzusunun devreye gireceği bir zaman dilimine giriyoruz. Akşam Venüs-Şiron kavuşumu gerçekleşiyor. Saat 20.48'de Burç konumuyla aksiyon diyor gökyüzü. Sevginin, şifanın ve iyiliğin eyleme dönüşümü olarak yorumluyoruz biz bunu. Tabii ki Venüs-Şiron kavuşumunun etkisi zirveye ulaşıyor. İlişkilerdeki yaraları onarmak adına destekleyici zamanlar gece saat 8'i yani 20.48'de. Eğer ilişkinizde bir sorun varsa bu konuda şifalanma için Kiron bize güzel bir kavuşum enerji yolluyor. İlişkideki yaraları onarmak adına destekleyici, sevgi yoluyla şifa olacağımız bir gündeyiz. Unutmayalım, etrafımızdaki her şeyle sevgi alışverişimiz ne kadar sıkı tutarsak o kadar şifa alırız, şifa veririz. Yardımlaşmaya devam arkadaşlar. Bu enerji bize onu söylüyor. Diğer taraftan kıskançlık ve agresiflikten dolayı yaralayıcı davranışlara bulunmamaya dikkat edilmeli. Özellikle şu sıralar mide hassasiyeti yüksek. Yediğimizi içtiğimizi özellikle dikkat edelim. Zehirlenmeler olabilir su yoluyla. Biliyorsunuz uzun zamandır size söylüyorum, sulara özellikle dikkat edelim. Bir şeyleri yıkarken çok dikkatli ederek yıkayıp tüketelim. Zehirlenmeler, sürekli zehirlenmeler, hastalıklar yaşaması yüksek şu sıralar. Dediğim gibi su yoluyla gelen hastalıklar çok zirvede enerjisi. Kalp damar hastalıkları olanların dikkat etmesi gereken günlerden şu sıralar ayın Aslan Burcu'na geçmesiyle kalp damar, dolaşım ve tansiyon sorunları olanlar özellikle bu 3 gün çok dikkat etsinler. Gene 5 Şubat'ta gerçekleşen Dolunay'da da Aslan Burcu'nda gerçekleşmişti. Şu anda Başak Burcu'na doğru gidiyor. Zaten şu an tam aynı onun böyle önceki evresi gibi şu anda yaşıyoruz. Zaten dediğim gibi o zamanlarda kalp, damar, tansiyon hastaları olanlar, hastalıkları olanlar özellikle şu sıralar yediklerini, içtiklerini, ilaçlarını dikkat etsinler. Doktor kontrolüne gitsinler. Tansiyonlarını sürekli dikkat edip kontrol etsinler. Bu 3 günlük çok dikkat etmeleri zamanlar. Gece 03.03 zamanında Ay Mars doğusundaki bir sabit yıldızı olan Pollux'la etkileşimde kontrol dışı olayları işaret ediyor gece 3'te. Bugünlerde alışık olduğumuzdan farklı ve haberci rüyalar görebiliriz. Eğer böyle rüyalar görüyorsanız not edebilirsiniz. Zaten gene dolunaya doğru da gidiyoruz değil mi? Onun da enerjisi etkisi var. Mars'ın da etkisi. Özellikle gene de uyarmak istiyorum. Patlayıcı, yangın gibi şeylerden dikkatli olun. Kalabalık yerlere gitmeyin. Özellikle deniz kıyılarında zaten ben önceden böyle söylüyorum zaten. Deprem riski çok yüksek. Marmara'da bile oldu değil mi Can? Ben demiştim.
Evet, evet.
Marmara'da bile oldu. Yani dediğimiz çıkıyor. <laughs> Çıkıyor ama İnşallah bu bazılarına yolunu seçmesinde yardımcı oluyordur. Biz demiştik zaten altın düşüşteydi. Şu an altın yükselişe geçti ama yine ben gene altında düşüşü bekliyorum zaten. Yani dolunaya doğru şu an bir yükseliş. Bugün cuma zaten değil mi? Piyasaların karmaşa olacağı zamanlar. Zaten bir de boşluğa giriyor değil mi? Saat 5'e 6'ya doğru. O yüzden borsanın kapanış saatlerinde 5-6 gibi dikkatli olmanızda fayda var. Biraz karışık, manipülatif haberler duyabilirsiniz. Bu borsada uğraşanları özellikle uyarmak istiyorum bu cuma günü.
Güzel bir hava bugün, çöl rüzgar, çöl tozları açılmış artık. Denizi artık güzel görüyoruz. Artık bugün de böyle diyelim. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Sevgiyle kalın. Güzel enerjilerle, sağlıkla, huzurla kalalım. İnşallah yarın gene görüşürüz.